Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne Oo. yapıyoruz anne? Bugün kafanın kafamızı suyun içine bandırma oyunu oynuyoruz. Sorular soracağım ben. Ona göre suya batıracağım kafalarını. Evet. Aa, arkadaşlar annem yüzünü gösterecek. Merhaba tamam. arkadaşlar. Evet. Kim ailesini daha düşkün? İkisi de. <laughs> Kim en uyuşuk? Kim en çok komik? Kim, kim çok sinirli? <laughs> <laughs> Kim daha çok özür diler? İkisi de. <laughs> Kim çok kıskanç? Anda oku. Cemre. Kapsın sokmamaya çalışıyor. hırsız defne defne <laughs> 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 Kendim yapayım mı? Hmm. Hep yere döküldü. Evet, kim daha çok? Bu hastalanır Cemre. <laughs> o hastalanıyor sonra biz hastalanıyoruz. <laughs> <laughs> evet. Ama önce o hastalanıyor daha çok konuşur. Bence ikisi daha çok konuşur. <laughs> ben kendi işeceğim. Ben kendi işeceğim. İki kere sattım kafama anne. Ben kan bilerek. Kim daha çok konuşur. Videodan sonra bunu başıma da Kim içeri. daha çok gezer. Defne. <laughs> Kim daha çok sinir eder Cemre Su? <laughs> Ee, Ama canısı hiç değdirmiyor ki. Evet. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Biz çekerken çok eğlendik. <gülüş> <laughs> <laughs> Ve doyamıyoruz da. Dancı <laughs> <Tigerli. gülüyor> <Sır> şarkı. <drip .04> evet. <laughs>